Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın dört bir yanında cesaretiyle, azmiyle ve bilgeliğiyle tarih yazan kadınlar varmış. Onlar, karşılarına çıkan tüm engellere rağmen hayallerinin peşinden gitmiş, sadece kendi hayatlarını değil, tüm dünyayı değiştirmişler. Öyle kadınlar var ki, kalemiyle tarih yazmış. Öyle kadınlar var ki, gökyüzünü fethetmiş. Öyle kadınlar var ki, bilimin ışığını yakarak insanlığa yol göstermiş. Şimdi gelin, dünyayı değiştiren kadınların hikayesini birlikte dinleyelim. Türkiye'den kadın kahramanlar. Bir zamanlar bir kadın vardı, Halide Edib Adıvar. O, Kurtuluş Savaşı'nda cepheye giden bir yazar, bir öğretmen, bir savaşçıydı. Kalemiyle halkı bilinçlendirdi, Anadolu'nun sesi oldu. Bir başka kadın ise Sabiha Gökçen'di. Cesaretiyle sınırları aştı ve dünyanın ilk kadın savaş pilotu oldu. Uçaklarıyla gökyüzünde özgürlüğü temsil etti. Ve Türkan Saylan. O, cüzzam hastalığına karşı verdiği mücadeleyle binlerce insanın hayatını kurtardı. Sadece bir doktor değil, binlerce gencin hayatına dokunan bir eğitimciydi. İdil Biret. Küçük yaşta olağanüstü yeteneğiyle fark edildi ve klasik müziğin en büyük isimlerinden biri oldu. Piyanonun başına geçtiğinde dünyayı kendine hayran bıraktı. Canan Dağdeviren de adını bilim tarihine altın harflerle yazdırdı. Harvard'da yaptığı çalışmalarla tıp alanında devrim yarattı, insan hayatını değiştiren icatlar geliştirdi. Ve daha niceleri. Gülesin, Türkiye'nin ilk kadın muhtarı oldu ve kadınların siyasette var olabileceğini gösterdi. Afet İnan, Atatürk'ün yakın çalışma arkadaşı olarak tarihe ışık tuttu. Bedia Akarsu, felsefe alanında yaptığı çalışmalarla insanlığa yeni ufuklar açtı. Dünyanın farklı köşelerinde de cesur kadınlar vardı. Mesela Marie Curie. O, radyasyonu keşfetti, Nobel ödülü kazanan ilk kadın oldu. Bilim onun sayesinde yeni bir çığır açtı. Rosa Parks ise cesaretiyle Amerika'daki ırk ayrımcılığına karşı durdu. Bir otobüste yerini vermeyi reddederek tarihin akışını değiştirdi. Malala Yousafzai, eğitimin bir ayrıcalık değil, bir hak olduğunu tüm dünyaya hatırlattı. Kız çocuklarının okula gidebilmesi için mücadele etti. Amelia Earhart, Atlantik Okyanusu'nu tek başına geçen ilk kadın pilot olarak tarihe geçti. Cesaretiyle kadınlar her yerde olabilir mesajını verdi. Ada Lovelace, dünyanın ilk bilgisayar programını yazdı. Bugün kullandığımız teknolojilerin temelini atan kadınlardan biri oldu.
Florence Nightingale, savaş meydanlarında hemşirelik yaparak binlerce insanın hayatını kurtardı ve modern hemşireliği kurdu. Jane Goodall, hayvanlarla iletişim kurarak doğanın dilini çözdü ve çevre bilincinin gelişmesine katkı sağladı. Oprah Winfrey, hayatı boyunca yaşadığı zorlukları aşarak milyonlarca insana ilham veren bir medya devi oldu. Ve daha niceleri. Kadınlar dünyayı değiştiriyor. Onlar, sadece kendi hayatlarını değiştirmedi. Onlar, dünyayı daha yaşanabilir bir yer haline getirdi. Onlar sayesinde bilim ilerledi, sanat büyüdü, haklar genişledi, hayaller gerçek oldu. Bugün, onların izinden yürüyen yeni nesil kadınlar var. Sen de onlardan biri olabilirsin. Unutma, her kadın, dünyayı değiştirecek güce sahiptir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.